Merhabalar, Mengerler Ataşehir'den Gamze ben. Sizlere Alfa Romeo Tonale'nin bu ay satışa sunulan dizel versiyonunu tanıtacağız. Gelin hep birlikte aracı inceleyelim. Alfa Romeo her aracında olduğu gibi Tonale aracında da tasarım detaylarıyla bizleri büyülemeye başardı. Ön kısmındaki Matrix farlar, imza formundaki LED stop lambaları aracın belirleyici tasarım çizgilerini oluşturmaktadır. Aracın kalbinde ise 1.6 litrelik dizel bir ünite yer almaktadır. Bu motor 130 beygir güç, 320 Newton'luk tork üretmektedir. Araç motorun ürettiği bu etkileyici gücü 6 ileri otomatik şanzımanla tekerleklere aktarmaktadır. C SUV sınıfında yer alan Tonale teknolojik özellikleriyle sınıfının standartlarını yeniden belirliyor. Sportif ve verimli sürüş dinamikleri 500 litrelik bagaj hacmiyle tüm ihtiyaçlarımızı karşılamayı yine başarıyor. Tonale'nin tüm özelliklerini paylaştığımız diğer videolarda buluşuncaya dek siz değerli müşterilerimizi Mengerler Ataşehir Showroom'umuza bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way.